Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aşık etme işlemi. Size karşı ilgisi olan bir kişiyi aşık etmek için, yani ilişkinin devamını getirebilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra aşık etmek istediğiniz kişinin bulunduğu yere, yakında bir yere bu kağıdı bırakın. 20-25 günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve bu işlemden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde görüşebiliriz. Allah'a emanet olun.